Receb ayının fazileti 2. Bir kimse Recep ayında 14 gün oruç tutsa, Allahu Teala ona göz görmemiş ve kulak işitmemiş ve asla insanların gönlünden geçmemiş olan nimetler verir. 15 gün oruç tutsa, Allahu Teala kıyamet günü onu eminler ve selamette olanlar mevkiinde durdurur. Onun yanından geçen mukarreb melek ve peygamber, sana müjdeler olsun ki sen emin olanlardansın diyerek geçer. Onun saadet ve şanını tebrik ve tesid eder. Eminlerden olduğunu ona beyan eder. Bir başka rivayette 15 günden fazla oruç tutan için beyan olunmuş ki, bir kimse Recep'ten 16 gün oruç tutsa, o kimse Allahu Teala'yı gören ve kelamını duyanların evvelkilerinden olur. 17 gün oruç tutsa, Allahu Teala sırattaki her milde bir rahatlanacak bir yer yapar. O kimse o yerde rahat olur. 19 gün tutsa, Allahu Teala ona cennette İbrahim ve Davud aleyhisselamın köşkleri karşısında köşk yapar. O kimse İbrahim ve Adem aleyhisselama selam verir. Onlar da ona selam verirler. 20 gün oruç tutsa gökten bir ses, ey Allah'ın kulu! Allahu Teala senin geçmişte olan bütün günahlarını af ve mağfiret etti. Bundan sonra olan ömrün için iyi amele uğraş der. Receb-i Şerif'e Şehrül Mutahhar denmesi, Receb-i Şerif'in içinde oruç tutanları günah ve hatalardan temizlemesi sebebiyledir. İhlas suresini günde 11 defa okumak, tevhid yani La ilahe illallah, istiğfar ve salavat-ı şerifeyi ihmal etmemek lazımdır. Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte, bir kimse Recep ayında bir mümini bir sıkıntısından kurtarırsa, Allahu Teala o kimseye Firdevs'te gözünün görebileceği yükseklikte bir saray verir. Recep'e ikram ve hürmet ediniz. Zira Allahu Teala da size bin çeşit kerametle ikram ve ihsan eder buyurulmaktadır. Abdülkadir Geylani, Kuddise Sirruhu, Gunyetü't Talibin, sayfa 263-264. Mevlana Takvimi.